Nasıl tanıştınız?
Yani aynı mahallede olduğumuz için birkaç defa gözüme çarptı. Daha sonra aslında ona ben laf attım. Evet. <laughs> Öyle yani.
Nasıl?
Hayır.
Gazoz kapağı.
<laughs> Hayır, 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 o şekilde değil.
Nasıl laf attın Allah aşkına?
Ben bizim evin biraz aşağısından yokuş var. Oradan yukarıya doğru çıkıyordum. O da iki evin arasından geçiyordu. Sen kalk o kadar mesafeden kız başına oy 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 diye bağır.
Olaya bak.
Olacak iş değil. Abi diyorum ama yaptım yani. <laughs>
Süpermiş. Hep erkekler mi laf atacak?
Gerçekten de. Evet.
Oy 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 bir daha. Ay ay ay.
<laughs> O gidene kadar zaten o yüzündeki gülümseme. Çünkü, ama o da bana bakıyordu yani de o biraz cesaretsiz herhalde. Öyle oldu aslında, ben laf atmam yani. Niye öyle oldu bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Süpermiş. Peki 1,5 yıldır evlisiniz.
Evet.
Yasin'in en pis huyu ne?
Balık merakı var. İnanılmaz bir balık merakı var. O zaten beni çileden çıkarıyor. Ne kadar seviyormuş demeyin. Gerçek balığı çok seviyor. Yani yemeği değil tutmayı. Deli yani.
Ama ne güzel bir ilgi bu ya.
Balık delisi. Ama bıraksam deniz kızıyla evlenir. O kadar deniz seviyor. <laughs> Yani, telefonunu açın bakın.
Vay.
350 tane o kırmızı benekli tuttuğu balıkların fotoğrafları var. 3-4 tane belki benim vardır. Gerçekten.
Ya ama çok güzel bir...
Ben de o yüzden biraz balık etli oldum ki belki. <laughs> Ama biraz var.